Pekala, büyülü bir gösteriye hazır mısınız? Sizi temin ederim. Daha önce hiç görmediğiniz büyü ki. İki gönüllüye ihtiyacım var. Kim cesur? Ben Monica, hadi gidelim, eğlenceli olacak. Ben istemiyorum. Hadi ya sonra teşekkür edeceksin. İşte cesur kızlar. Büyülü bir şey görmeye hazır mısınız? Evet hazırım. Ben daha iyi hazırım. Tadam. Emma vardı ve şimdi yok. Monica endişelenme. Onu şimdi göreceksin. Ama ben istemiyorum. Bekleyin. Pekala, cesur kızlarımız ortadan kayboldu. Nerede olduklarını hemen öğrenelim. Siz bunu istiyor musunuz? İstediğinizi duyuyorum. Öyleyse dikkat Emma ve Monica.
Oh no!
Ben neredeyim? Neden bu kadar çok düğme var? Bu kutudan nasıl çıkacağım? Kızlar endişelenmeyin. Düğmelerle havalı bir meydan okuma sizi bekliyor. Monica sen başlıyorsun. Ben mi? Ama neden ben? Tamam hadi deneyelim. Umarım şanslıyım. Oo, hemen çok ilginç bir partiye girdin. Seni bekleyen tavuk yumurtası. Kim onları sevmez ki? Önemli olan kafana dikkat et. Ay acıtıyor, yeter.
P U.
Şimdi bu kırık yumurtalarla ne yapacağım? Burada yumurta bile kızartamam. Tek yapman gereken onlara tavuk gibi oturman. Emma sıra sende. Yeşile basmaya çalışacağım. Vay canına Emma, sen arkadaşından daha şanslısın. İğrenç yumurtalar yerine sana lezzetli K F C kanatları verilecek. Gerçi bir ama var. Çok acılar. Ama bunu biraz sonra kendin öğreneceksin. Bu ne? Bu iğrenç şey de ne? Daha yakından bak. Bunlar K F C'den tavuk kanatları. Tabii ya, o zaman çok mutluyum. K F C'nin kanatlarını seviyorum. Vay canına, bu ne işte? Yerinde olsam daha dikkatli olurdum. Ama neden? Kanatlar çok lezzetli. Ama çok acılar. Neden söylemediniz ki? Nasıl neden? Buna mecbur değilim. Dahası sunumcu Zak'ın şimdilik gitmesi gerekiyor. İtfaiyeci Zak onun yerine geliyor. Emma kulaklarını kapat ki su içeri kaçmasın. Şimdi ateşi söndüreceğim. Acele edin, acele edin. Oh İşte bu. Yine Zak herkesi kurtardı. Kanatları siz bana verdiniz ama.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Ciao.
Monica, yine ilk sen oldun. Nereye basmalıyım? Sanırım bu sarı düğmeye. O benim üzerimde. Tıpkı güneş gibi. Bu yüzden buna şans getirmeli. İyi seçim. Garip bir şekilde ama düğmenin rengi sahip olduğunuzla aynı renkte. İnan bana, buna bayılacaksın. Bu altın. Gerçi bu biraz sıra dışı. Ne fark eder ki? Her altın için mutluyum. Harika, o zaman sıvı altını al. Sıvı mı? Bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Pekala, sıvı da bana uyar. Hepsi bu değil. Ayrıca altın paralar da alacaksın. Onlar gerçek altından hiç de kötü değiller. Harika, artık zenginim. Çok zenginim. Herkese çabuk anlatmam gerekiyor. Herkes Monica'nın artık zengin olduğunu bilmeli. Bu ne ya? Altını yeni aldı ama herkese anlatıyor. Herkes gerçekten çok altın olduğunu görsün. Ay, sanırım servet kafamı kırdı. Emma, şimdi sana geliyorum.
Hmm.
Hiç yalnız taş kağıt makas oynadınız mı? Bence bu tüm zor soruları çözmeniz için havalı bir yol. Tamam, şimdi hangi elin başlayacağına karar verelim. Sağ el. Sanırım ben de altın istiyorum. Maalesef bu şekilde çalışmıyor. Altın yerine bu sevimli örümceği alacaksın. Nerede hediyem? Ne kadar beklemeliyim? Yukarıya bak. Aa, bu örümcek. Hayır, yalvarıyorum. Alın onu benden lütfen, yeter. Lütfen alın onu. Vay canına, sanırım orada gerçek bir savaş başladı.
What?
Neler oluyor? Neden bayıldım? Bu kadar yüksek sesler nereden geliyor? Vay canına, bu gerçek. Görünüşe göre Emma'nın şu anda gerçekten yardıma ihtiyacı var. Ama böceklerden çok korkuyorum. Onlara bakamıyorum bile. Teşekkürler. Kimse zavallı Emma'yı kurtaramaz. Seni neden kurtarmalıyım ki? Bay Örümcek zaten kendi başına çıktı. Sen orada kendi başına idare et.
Monica yine ilk sen oldun. Acele et, düğmeyi seç. Doğum günümü kutlamak için özel bir kutlama düğmesi var. Bu yüzden ona basmak istiyorum. Acaba bana hangi hediye verecekler? Aa, konfeti olmayan bir doğum gününe. Tabii onsuz kutlama olmaz. O yüzden kulaklarını kapat, şimdi bomba gibi olacak. Ne kadar gürültülü, sağır oldum. Ve hepsi bu değil. Ana yemek ileride. Senin için kocaman bir pasta yaptım. O yüzden acele et, onu yakala ki düşmesin. Vay canına, ne kadar havalı. Şimdiye kadar gördüğüm en havalı pasta. Çok teşekkürler. Bir dilek tut ve mumları üfle. Bunu yukarıda yapmak istiyorum. Şimdi yediğim pastanın hayatımın en lezzetli pastası olmasını diliyorum. Umarım bu böyle de olur. Harika. Belki de benimle de paylaşırsın. Çünkü onu denemedim bile. Bekle biraz. Kendim yemek istiyorum. Aç gözlü. Onu yiyorsun. Obur. Orada neler oluyor? Neden bu kadar uzun süre bana gelmiyorlar? Vay canına, Monica'nın doğum günü mü? Sunucu bey, belki şimdi bana da gelebilirsiniz. Evet, zamanı geldi. Zaten Monica bana yemek vermek istemiyor. Ben açtım ya. Doğum günü düğmesi bu kadar büyük lezzeti pasta veriyorsa ben de onu istiyorum. Nasıl anlamıyorsunuz? Farklı ödülleriniz var. İkinci bir pasta yapmak için zamanım olmadı. Ama tüm malzemeleri yanımda. Böylece isterseniz kendiniz bir pasta yapabilirsiniz. Onunla başlayalım. Neler oluyor? Yeter. Ben tamamen beyazım. Hiçbir şey göremiyorum. Her şeyi anlıyorum ama sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü önümüzde daha çok şey var. Mesela süt. Al bakalım. Yeter. Süt neyime? Onu içmiyorum bile. Aa, ıslandım ve un içindeyim. Söyleme. En lezzetli malzeme zamanı geldi. Çikolata şurubu. Hazır mısın? Hadi bakalım.
Ne yapıyorsunuz? Ben böyle bir pasta istemiyorum. Şurup tabii ki çok lezzetli ama içindeyim onun. Her tarafım ve onun içinde hiçbir şey görmüyorum. Bu azap karşılığını verecek. Çünkü şimdi lezzetli bir renk serpmesi seni bekliyor. Zaten kendin pasta gibi güzelsin. Ama şurubu yani şimdi sürmüştüm. Tamam, bu serpinti en azından lezzetli. Bu zaten iyi bir şey. Ve sonunda krema. Onsuz bir pasta olur mu? Hadi hadi tamam. Artık hiçbir şeye şaşırmıyorum. Krem şanti de lezzetli, tamam. Ve son dokunuş mum.
What?
Sonuçta sen artık gerçek bir pastasın. Ve mumsuz pasta olur mu? What? Yaşasın, doğum günüm kutlu olsun. Bundan bıktım artık. Daha neler var? Fındık mı, çikolata mı, şeker mi? Hayır, pasta hazır. Şimdi sadece eğlence. Çok eğlenceli. Neler oluyor orada? Emma, gerçekten kocaman bir pastaya benziyorsun. Çok uğraştım. Tadam. Diğer videoları kaçırmamak için Multido Challenge'a abone olun. İnan bana, bundan daha da güzel olacak.